Adamları iyi de vurmuşum ya. Bir atış kırk altı vurmuşum orada.
Ben de dört kişi öldürmüş gözüküyor. İlginç.
Kanka dört kere ölmüşsün. Nasıl ölmüşsün bilmiyorum. Ölüyorsun ya sürekli.
Girip çıkıyorum. Ben short'a gidiyorum.
Abi
Ya şorta ben gidiyordum ya.
Ha git git.
bir kişi mid gelsin.
Longa bakmayacağım size.
Aa bu ne?
Long geliyor.
B yok.
Long geliyor kanka.
Dön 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 dön. Dört vardı.
Adamlar dinlemiyor.
Oy oy oy.
Helal mi? Helal helal
Short'a dikkat.
Oy oy oy.
helal. Ne oldu, dönecek mi o yok?
Bomba ne?
Short'ta.
Kanka nasıl öldüm amına koyayım.